İyi akşamlar, ben Gökmen Karadağ. Haberaktif'e hoş geldiniz sayın seyirciler. Türkiye Afyon'daki patlamayı konuşuyor. Kamuoyu yirmi beş şehit verilen olayın ardından aydınlatılması gereken sorulara yanıt bekliyor. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel ve kuvvet komutanları bugün Afyon'daydı. Özel, gazetecilerin soruları üzerine detaylı bir yanıt vermedi. Sadece şunu söyledi: hiçbir şey konuşmayacağım, her şey ortada. Vali İrfan Balkanlıoğlu ise yerleşim birimlerinde de hasara yol açan cephaneliğin taşınacağını söyledi. Merak edilenleri Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Başkanı Ahmet KESER ve Emekli Ordonat Albay Şeref Üstüner'le değerlendireceğiz. Günlerdir tartışılan bir başka konu, K P S S iddiaları. Ö S Y M Başkanı Ali Demir, Anadolu Ajansı'na uzun ve detaylı bir açıklama yaptı. K P S S'nin iptal edilmeyeceğini söyledi. Türk Eğitim Sen Genel Başkanı Hüseyin Koncuk ve Meclis Milli Eğitim Komisyonu Başkanı Profesör e, Naci Bostancı ile konuyu ele alacağız. Haberaktif'in ele aldığı yine bir başka tartışma başlığı da bu akşam gündemimizde. Diyarbakır'daki JITEM davasına bakan mahkemenin yemin metnine e, Allah sözcüğünü de ekletmesi. H S Y K inceleme başlattı. Konu bugün de gündemimizde olacak. Haberaktif başlıyor. Evet, Türkiye Afyon'daki patlamaya odaklandı. Patlamanın nasıl, nasıl meydana geldiğine e, ve e, ihmal e, olup olmadığına ilişkin iddialara yanıt arıyor. Bunlar konuşuluyor. Kamuoyunun merak ettiği unsurlar bunlar. Biz bu akşam Haberaktif'te konuyla ilgili e, emekli askerlere soracağız. Ankara stüdyosunda e, TEMAD Emekli Astsubaylar Derneği Genel Başkanı Ahmet KESER var. Sayın KESER merhaba.
İyi yayınlar.
Telefon hattımızda yine bir başka uzmanımız Emekli Ordu Donatım Albay Şeref Uyguner var. E, Sayın Uyguner, size de merhaba.
Merhabalar efendim.
Şimdi bugün gazetelerde de yer aldı, dün Haberaktif'te de işlemiştik. Sorular hala ortada, e, merak ediliyor. E, biz hiçbir zaman olay e, bu şekilde meydana gelmiştir şeklinde spekülatif bir yayın değil.
Hangi sorulara itibar edilmeli? Yani biz neyin yanıtını arıyoruz? Bu olay bize ne ifade ediyor olgusal çerçevede? Ve e, şu ana kadar ortaya çıkan detaylar e, bu soruların hangilerini yanıtlıyor, hangilerini ortada bırakıyor? Bunları merak ediyoruz. Önce Ahmet Keser'i dinleyelim. Sayın Keser, akşam saatlerine tasnif çalışmasının e, uzamasından e, tutun da erlerin, birliğe yeni girmiş erlerin de, yani teknik olarak askerlik tabirle acemi er değiller sonuçta, acemiliklerini tamamlamışlar ama yeni gelmiş erlerin e, bu tasnif çalışmasında kullanılmasına, e, bazı bombaların e, üzerinde işte ateşleyici sisteminin de bulunmasına, dolayısıyla bunların depolanma şekline aykırı bir durum olup olmadığına dair soru işaretlerini siz de gayet iyi biliyorsunuz. Siz, e, siz nasıl bakıyorsunuz bu patlamaya?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. E, kamuoyunda yanlış bir bilgilendirme yapıldı. O da şu: fünyeler ve el bombalarının kendilerinin mutlaka ayrı olması gerektiği, bu böyle olmadığı için, takılıp da muhafaza edildiği için buna ilişkin bir kazanın meydana geldiği söylendi. E, efendim, Amerikan, Fransız, Alman, İtalyan yardımları sonucunda ya da oradan ithal edilen el bombalarında orijinalinde, yani hem o orduların kendilerinin muhafaza sisteminde hem de onlardan bizim e, envanterimize geçiren el bombalarda orijinalde e, bu fünyeler takılıdır zaten. Yani iki tip el bombası var. M K Y'nin ürettiği Türk tipi el bombalarında fünyeler ayrıdır, e, el bombasının kendisi ayrıdır. Ama yurt dışından ithal edilen, alınan, Marshall yardım vesaire yardımla alınan diğer tip el bombalarında bu fünyeler takılıdır. Şimdi e, muhtemelen, muhtemelen emarelere baktığımız zaman sabotaj ihtimali pek görülmüyor. Yine emarelere baktığımız zaman ve muhtemelen e, bu Amerikan, e, Alman veya İtalyan, Fransız e, yapımı el bombalarının istiflenmesi sırasında meydana gelen bir olay gibi değerlendiriyoruz. <clears throat> Biz de bir araştırma yaptık. Yaptığımız araştırmaya göre e, patlamanın meydana geldiği depoda bir defa karma bir mühimmat var. Yani el bombası var, e, efendim, e, mayın, e, mayınların kendileri var, patlayıcı kısmı var, e, obüs mermileri var. Şimdi obüs mermilerinin bir anda patlatılması e, çok ihtimal dahilinde değil. Yani ona çok kuvvetli bir basınç e, uygulanması lazım. Obüs mühimmatının namluyu terk etmesi lazım. O ihtimali bir tarafa bırakıyorum. Mayınlar da e, ateşleyicileriyle beraber muhafaza edilmediği için o ihtimali de bir tarafa bırakıyoruz. E, üç tip mühimmattan geriye bir el bombası kalıyor. Bu el bombası da söylediğim e, şekildeki bir el bombasıdır ki muhtemelen böyle e, meraka binaen oradaki askerlerin kurcalaması, oynaması sonucunda Muhtemelen olmuştur. Asıl sorun da şu. O saatte çalışılmaması gerekiyor. Fakat Türk Silahlı Kuvvetleri'nde böyle mesai bitmez, görev bitmeden mesai bitmez anlayışı yerleşti ve kronikleştiği için insanlara bu işi bitir dediğinizde gecenin geç saatlerine kadar günlerce çalışabiliyor. Bu bir realite. Aslında o muhafaza edilen depoların elektriği de yok. Yani akşamdan sonra burada çalışma diyor. Sistem çalışma diyor ama komutanlar çalış diyor. Buradaki insanlar bile bile zaten ölüme gitmemiştir. O saatte çalışılmış olması kontrolü çok güçlü e, zorlaştırdığı için böyle bir kazanın olma ihtimalinde çok e, büyük bir katkısı olmuştur. Ama yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, bu tür zamanlarda çok e, böyle askerce bakmaması lazım. Yani bu görev muhakkak bitecek diye bakmaması lazım. Emniyeti daha ön planda tutması lazım. Acemilik konusuna gelince aslında acemiler daha çekingendir. Daha e, yani korkarlar, bakmazlar ama içlerinde yine de merak sahibi gelişmiş birileri belki kurcaladı ve bu mühimmatların bir kısmının da iç güvenlik bölgelerinden toplanan, açıkta depolanan mühimmatlar olduğunu sanıyorum. Yaptığımız araştırmalar buna ilişkin ipuçları da veriyor. Şimdi bir defa personelin o mühimmata ulaşmaması gerekiyor. Yani öyle bir ambalajlama sistemin olması lazım ki o mühimmata personel ulaşamasın. Ulaşırsa böyle sıkıntılar her zaman olabilir. Burada da zaten böyle bir sıkıntı oldu. Bunun bundan sonraki aşamalarda iki, iki şeye dikkat edilmesi lazım. Bir, akşamdan sonra e, askeri emirleri bir tarafa bırakarak, görev bitmeden mesai bitmez anlayışını bir tarafa bırakarak akşamdan sonra çalışmanın önünü kesmek lazım. Mesai saatlerinden sonraki çalışmanın önünü kesmek lazım. İki, ambalajlı, ambalajlanmayı çok iyi yapmamız lazım ki e, kullanıcı ister usta olsun ister acemi olsun e, buluşmasını engelleyelim. Ama e, bunlar ayrı ayrı muhafaza ediliyordu. Birlik bir araya getirdi, fünyesini birlik taktı gibi bir e, şey, bilgi yanlış bilgi. Zaten orijinalinde yabancı ülkelerin birçoğunun orijinalinde bu böyle muhafaza edilir, böyle tutulur.
Peki, Emekli Ordu Donatım Albay Şeref Uyguner'e de soralım. Nihayetinde konuştuğumuz isimler bizim şu anda ele aldığımız tam da bu konuda e, görev yapmış, vazife yapmış isimler. Sayın Uyguner, e, soru işaretleri dünden bugüne yeni detaylar, e, bakışınızda bir değişiklik var mı? E, Sayın Keser'in söylediği unsurlar hakkında ne diyorsunuz? E, Sayın KESER, yani çok kesin bir şekilde ateşleyici sistemlerle el bombalarının e, ayrı durması, saklanması, tasnifi şeklindeki bir uygulamanın bütün tipler için geçerli olmadığını, bazı tiplerin üzerinde ateşleyici sisteminin bulunduğunu, bu şekilde depolandığını söyledi. Ne dersiniz?
Evet.
Şimdi e, bizim Türk ordusu el bombalarını iki yerden tedarik eder. Bir, makine kimya endüstrisinin ürettiği el bombalar, iki dış alımdan gelen Amerikan, Alman yapımı el bombalar. Makine kimya enstitüsünün e, imal ettiği el bombaları fünyeleri ayrı, tapaları ayrı, e, ambalajlı santlar içinde depolara gelir ve e, son derece emniyetli birlikte dağıtılır. E, bunların içinde altmış beş yetmiş gram kadar T N T vardır. E, kapsül, e, tapa dediğimiz kapsülün içinde de beş buçuk altı gram e, patlayıcı, e, kimyasal patlayıcı bulunur. E, bunlarla yapılan tahmil tahliye işlemlerinde herhangi bir tehlikenin olması e, binde bir bir ihtimaldir. E, ama e, dün akşamdan itibaren değişen bilgilerle biz e, patlayan mühimmatın Alman yapımı M yirmi dört, M otuz dokuz, M K yirmi dört, M K otuz dokuz model e, mühimmatlar, e, el bombaları olduğunu e, basın yoluyla öğrenmiş bulunuyoruz. Şayet e, bu mühimmatlar İkinci Dünya Harbi'nden sonra Almanlar tarafından üretilen ve genelde e, fünyesi ve tapası müşterek olan el bombalarıdır. Yani bunlar bizim makine kimya ürettiği gibi fünye ayrı, tapa ayrı şeklinde değildir. İkisi müşterektir. Dolayısıyla bunların patlaması her an için e, diğer tip mühimmatlara göre daha fazladır. E, maalesef Afyon'daki bu acı olayda da patlayan bu mühimmatlar bu Alman yapımı mühimmatlardır. E, diğer bir konu, e, mühimmatın depolanması esnasında işte gece işlerinin yapılması, gündüz yapılmaması neden e, söz konusu oldu diye yoğun bir e, e, yorum var ortalıkta. Şimdi bizim ikmal talimatlarımızın hepsinin başında şöyle bir cümle vardır.